Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Zoo Tycoon video serisine Zoo Tycoon 1 ile devam ediyoruz. Daha önceden en gelişmiş şeklini oyunun tüm görselleriyle ve içindeki bütün modlarıyla anlattık. Hayvanat bahçeleri yaptık ama biz bu oyunun atasını bulduk. Yani Zoo Tycoon 1'i. Şu anda Zoo Tycoon 1'de ufak taktikler vereceğim ve hayvanat bahçesi yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir alanımız var. Öncelikle arkadaşlar şu an size altın değerinde bir hile veriyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sistem var. Bu oyunda paramız gördüğünüz gibi 75.000 dolardı. Şu an 85 yaptım. 95 ve çoğaltıyorum sürekli. Bunu nasıl yapıyoruz? Bakın şu anda 1 milyon dolarımız var. 1,5 milyon da bırakacağım. Hatta gözüm doymadı. 1750 yaptım. Evet, tam sayı olmadığı için şöyle 2 milyona doğru ilerledim. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle bilgisayarınızdaki klavyede Alt GR tuşuna basıyorsunuz ve dolar işareti olan, yani klavyedeki 4 tuşuna aynı anda bastığınız zaman sürekli para artışını görürsünüz arkadaşlar. İstediğiniz zaman durdurabilirsiniz. Evet, zamanı durduruyoruz. İlk videomuzu kesinlikle izleyin ve diğer Zoo Tycoon videolarımızı da izleyin arkadaşlar. Yoksa şu anki videodan çok bir şey anlamayacaksınız. Orada her şeyi anlattık çünkü. Evet, şu anda ne yapacağız? Hayvanat bahçemizin giriş fiyatını belirliyoruz. Arkadaşlar biz zengin bir firma olduğumuz için giriş fiyatlarını çok düşük tutuyorum. Ve 2 dolar yetişkin, 1 dolar çocuk, öğrenci fiyatını belirledim arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle bir hayvanat bahçemizin şöyle bir genel bir çevresini düzenliyoruz arkadaşlar. Ben şu alan içerisinde bir hayvanat bahçesi kurmak istiyorum. Bu arada şu arkaları düzenlememiz gerekiyor. Onun için çok arkaya da gitmeyeceğim. Şurayı şu kadar yapacağım. Evet. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle ben mesela şuraya bir işlem yapacağım. Şurayı bir düzenleyeceğim arkadaşlar. Bura bayağı bir yamuk. Şöyle büyütüyoruz. Ve burayı düzenliyoruz.
Evet, şu anda dümdüz olduğuna eminiz. Burayı ne yapacağım arkadaşlar? Hatta ben burayı biraz daha arkadaşlar şu şekilde ya da şöyle yapalım. Biraz daha dipten alacağım. Evet. Şöyle doğru mu yaptık? Kontrol edelim. Aynen öyle. Şimdi buraya arkadaşlar ben su ekliyorum. Burayı böyle yapacağız. Evet, burayı böyle su yaptık ama şöyle bir sıkıntı oldu. Biraz yükseltmemiz lazım. Tam su figürü verebilmek için. Biraz fazla oldu. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Şimdi burada çevreyi çitle kapatalım ki insanlar içine düşmesin. Sadece gelsinler, resim falan çekinsinler. Bir de arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle çevresinden bir yol yapalım. Şöyle şöyle çift yapalım. Çünkü oraya ben oturak koymayı planlıyorum. Evet, burayı böyle bir alan yaptık. Arkadaşlar daha gelişmiş bir oyun istiyorsanız Zoo Tycoon yeni sürümüyle videolar çektik. Kesinlikle onları izleyin. Ama bu oyunda her bilgisayara kolaylıkla yüklenebilen bir oyun olduğu için bunu da çekmek istedim arkadaşlar. Şöyle birkaç tane oturak daha eklememiz lazım.
Gelen ziyaretçiler otursunlar. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz alanlara çöp kovalarını kesinlikle ekleyin. Çünkü her yediklerini atıyorlar yerlere. Böyle bir sıkıntı var maalesef. Yani şöyle koyabildiğiniz kadar koyun bence. Da şöyle girişe de koyalım bir tane. Evet, bu bölümü böyle yaptık. Mesela şuraya ne yapalım? Mesela arkadaşlar buraya da hayvanlardan birini ekleyelim. Buraya arkadaşlar şöyle bir alan yapıyoruz. Kapatıyoruz ve buraya arkadaşlar aslan diyoruz. Evet, aslan dedik. Aslanları buraya ekleyeceğiz. Bunun için aslanlara göre bir zemin yapacağız arkadaşlar. Aslanlara bence şöyle güzel olur bu şekilde. Aslanlar arkadaşlar 3 tane olsa yeterli. Çünkü çok fazla olduğu zaman hayvanlar mutlu olmuyor. Sıkıntı oluyor. Şöyle birkaç tane de oyuncakları olsun. Bir de arkadaşlar şunlardan ekleyelim. Evet, burası aslanların yeri olsun. Bir de arkadaşlar hayvanlara biraz da ağaç eklememiz lazım. Çünkü istiyorlar yani, ağaç olmadığı zaman yalnız kalıyorlar. Şöyle yapalım, evet. Şimdi ne yapacağız? Süsleyelim. Mesela buraya da bir alan yapalım. Mesela burayı da şöyle kapatalım. Buraya da arkadaşlar ne yapalım? Şöyle ortaya bir su ekleyelim. Bu arada şu yan taraf kaldı. Orayı tekrar bir düzenleyelim. Buraya arkadaşlar ne yapalım? Şöyle bu sefer çardak tarzı eklemelerimizi yapalım. Burada da gelen ziyaretçiler yemeklerini yesin arkadaşlar. Burayı da bu şekilde düzenleyelim. Bu arada sanki bunlar biraz yamuk dizdik gibi geldi bana. Şunlara bir düzenleme yapalım.
Evet arkadaşlar, bir de birkaç yere harita seçeneği eklememiz lazım. İnsanlar yollarını bulsun. Hangi hayvanın nerede olduğunu falan öğrenmek için şöyle harita sistemleri ekliyoruz. Buralara tabii ki çöp kutusu eklememiz lazım. Şimdi restoranlarımızı ekleyeceğim ama arkadaşlar burada insanlar ne yiyecek onları belirleyelim biraz. Evet, şimdi arkadaşlar bu abimiz köfte satacak. Köfte ve kokoreç. Evet, fiyatı ise 7 dolar. Köftecimiz şöyle tam bir mavi olsun. Bu abimiz mısırcı. Buraya direkt şöyle mısır ve pamuk şeker. Evet, pamuk şekerci. Fiyatı arkadaşlar 4 dolar yapıyoruz. Bu abimiz de pembe kırmızı olsun. Onu da öyle anlayalım. Evet, burada ise arkadaşlar bu abimiz ise haşlanmış mısır satıyor. Fiyatlarımız 3 dolar olacak. Onu da şöyle yeşil olarak belirleyelim. Burada ise arkadaşlar dondurmacımız var. Buradaki abimiz dondurma satıyor. Dondurmamız 2 dolar arkadaşlar. Onu da şöyle gri tonlarında yapalım. Evet, buradaki abimiz ise arkadaşlar ona da ne iş verelim?
Vallahi ona da ne iş versek bulamadım. O da böyle yiyecek falan satsın ya. Midyeci olsun bu da. Evet, o da midye satsın. Onu da nasıl yapalım? Şöyle kahverengi tonları verelim ona da. Evet, şuradaki iki abimiz arkadaşlar. Bunlara yiyecek üzerine bir şey vermem lazım. Çünkü burada yiyecek satmalar lazım. Birisi sosisçi olsun. Çünkü fast food bölümü açacağız. Orada hamburger satılacak. Aynı ürünleri satmayalım. Bu direkt mor olsun. Evet, bu da çiğ köfte satsın arkadaşlar. Onu da şöyle biraz ucuz yapalım. 4 dolar. Bu abimizin renklerini de şöyle yapıyorum. Şöyle üstüne bastığın zaman arkadaşlar sosisçi, çiğ köfteci, çiğ köfte yazmışız. Çiğ köfteci yapalım onu. Yazıları bu şekilde yazacaktır arkadaşlar. Fiyatlarını değiştirebilirsiniz. Orası size kalmış. Bu arada arkadaşlar şu alana şöyle bir zemin yapacağım. Ya da şöyle bir zemin. Toprak yapacağız arkadaşlar burayı. Peki buraya ne yapacağız? Onu belirleyelim. Bu arada şöyle biraz dışarıdan almanız gerekiyor ki tam olarak toprak deseni ortaya çıksın. Evet arkadaşlar, buraya da yine kafeslerimizi alıyoruz. Ve ben buraya zürafa yazıyorum. Evet arkadaşlar, zürafa ekleyeceğimiz için çevreye bir sürü ağaçlar ekliyoruz. Ve tabii ki saman ekliyoruz. Hayvanlar yesin diye. Arkadaşlar iki tane yetişkin zürafa ekleyeceğim. Bu arada bunlara şöyle büyük bir evleri var. Onu da şöyle ekledim. Zürafalar arkadaşlar böyle engebeli bir arazi yapabiliriz. Onun için şöyle ufak bir bölümü şöyle tepeye alacağım. Şöyle çevreyi bir düzenleyelim. Her yeri kaldırmayalım.
Evet, şöyle biraz yüksek bir alan yaptım arkadaşlar. Çünkü zürafaların böyle yerler sevdiğini biliyoruz. Bu arada şu yolu biraz büyütelim. Satışlarımız da daha etkili olur. En azından insanlar rahat geçsin. Buraya arkadaşlar bir de ne ekleyeceğiz biliyor musunuz? Birkaç tane tuvalet eklememiz lazım. Bir tane buraya ekliyorum. Bir tane de buraya ekliyorum arkadaşlar. Ve bir de evcil hayvanlar bölümümüz olacak. Bunu da arkadaşlar şöyle ekliyoruz. Burada arkadaşlar tavuklar, domuzlar falan filan var. Onun dışında arkadaşlar şu fast food bölümümüze şöyle içecek ve hamburger satan abilerimize ekleyeceğiz. Bunların da renklerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış artık onlar. Fiyatlarını belirleyebilirsiniz. Mesela buna McDonald's diyelim. Hemen yanındakine de, bu da soğuk içecek satıyor. Bu arada biz yanlış yaptık. McDonald's bu olacaktı. Şu ise bu da Coca-Cola olsun. Coca-Cola satsın. Sprite satsın. Buna da böyle bir sistem yaptık. Şöyle fiyatları biraz çoğaltalım. Onun dışında arkadaşlar başka ne yapıyoruz? Şöyle bir geniş bir alan açıyorum. Ve buraya da şöyle içine ekliyoruz tabii ki gene. Çevreye de ağaçlar ekliyoruz. Arkadaşlar buraya da geyiklerimizi alacağız. Yalnız geyikleri alamadık. Neden alamadık? Çünkü geyikler buradan kaçabilir diyor. Çevreyi kapatman gerektiğini söylüyor arkadaşlar. O zaman biz de hemen şöyle çevreyi kapatacağız. Şurada bir ufak bir düzenleme yapalım.
Evet, ben geyikler çitlerle oynasın diye çitleri ekledim. Buraya ceylan diyelim. Şöyle çitlere de arkadaşlar belli noktalarda şöyle kapatalım ki rahatlıkla oynasın hayvanlar orada. Çitleri seviyorlar çünkü. Bu arada arkadaşlar bakın, hayvanları çok koyarsanız mutsuz oluyorlar. Onun için son hayvanı sildim. Mutlu oldular. Burada böyle bunların alan olsun. Ama burayı çim yapmayalım. Zemini değiştirelim arkadaşlar. Onların seveceği şekilde bir şeyler yapalım. Şöyle biraz arkadaşlar zemini toprak ve çimi karıştıracağım. Böyle olması onlar için daha iyi. Yaşam alanlarını en azından ormandaki gibi zannedecekler. Evet. Burada da böyle bir sistem yaptık. Bu arada birkaç tane daha şöyle yiyecek koyalım. Evet, bu hoşlarına gidiyor arkadaşlar. Bunları ekleyebilirsiniz. Hayvanların mutluluğunu buradan takip ediyorsunuz. Bu reytinglerimiz ve bu da ziyaretçilerin mutluluğu. Arkadaşlar hayvanat bahçemize ne almamız lazım? En önemli şeylerden birisi olan şeyi alacağız ama bir de bunları şöyle evlerini yapalım. Bu arada arkadaşlar ben kaplan ekleyeceğim. Aslanların yanına ekleyeceğim kaplanı ya. Zürafanın yanına ekleseydim büyük ihtimalle birbirlerini yerlerdi. Evet, biraz da kaplan ekledim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Hayvan bakıcı almamız lazım. Bir tane geyiklerden sorumlu, bir tane zürafalardan, bir tane de aslanlardan sorumlu hayvan bakıcı ve çevreye arkadaşlar 4 tane hatta 5 tane de temizlikçi alıyorum. Evet, bu bölümde tamam ise şimdi ne yapıyoruz? Geyiklere bir farklı bir ortam yapalım mı? Hadi onlara yapalım. Şöyle biraz bir çökertelim şöyle çevreyi. Bir de arkadaşlar geyiklere biraz su ekleyelim. Sularını içsinler yani şu bölümü su yapalım. Diğer hayvanlara da yapalım bunu. Şu aslanlar buradan suyunu içsin. Şurada zürafalar. Evet, zürafaların güzel oldu. Onun dışında şöyle çevreyi yine düzenleyelim. Kalan yerleri de böyle düzenliyoruz. Kötü gözükmesin.
Evet, burayı da şöyle hemen düzenliyoruz. Şöyle bir bakalım nasıl gözüküyor. Fena değil arkadaşlar. Yani şöyle ufak tefek bir şeyler yaptık. Hayvanat bahçesini açıyoruz. Biraz yakınlaşıyoruz biz de. Bakın ziyaretçilere şöyle bakabilirsiniz. Mutluluk durumlarına. Karınları tok gelmiş. Bu enerjiler arkadaşlar. Evet, bu ablamızın adını Fadime koyuyoruz. En azından geldiği zaman anlarız. Şu abinin adını Ziya. Şu abinin adını Abidin koyacağız. Evet, onları şöyle tanırız geldiği zaman. Bakın guest 1 yazacak ama bunlar ne yazacak? Fadime. Şu Ziya'ydı. Evet, bu Ziya. Bu arada şu çalışanın adı Worker 3 değil. Artık onun adı Hakkı. Evet, Hakkı Bey de çalışıyor. Bakın arkadaşlar, hayvan bakıcıları et veriyor hayvanlara. Bakın onlara saman veriyor. Ve onlara da saman veriyor. Oyunumuz böyle. Bir sonraki Zoo Tycoon videolarında arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Buraya da şöyle VC diyoruz ve burada videoyu sonlandırıyoruz.